Tanzimat dönemi roman ve hikayeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diye soruluyor. Doğu-Batı kültür çatışması ve bunun sonucunda ortaya çıkan yanlış batılılaşma sıkça işlenmiştir. Tanzimat dönemi roman ve hikayelerinin genel başlığı yanlış batılılaşma konusudur. Doğru. Yapıtların sonunda iyiler ödüllendirilmiş, kötüler cezalandırılmıştır. Romantik akımın etkisiyle romanlarda ve hikayelerde böyle bir özellik görülmektedir. İyiler ödüllendirilir, kötüler de cezalandırılmaktadır. Yapıtlarda olay akışı yer yer kesilerek okuyucuya bilgi verilmiştir. Olay akışının kesilip okuyucuya bilgi verilmesi özellikle Ahmet Mithat Efendi'de görülmektedir. Tanzimat dönemi roman ve öyküleri için bu yargı söylenebilir. Romantizm ve realizm akımının etkileri vardır. Tanzimat döneminde romantik akımın etkileri vardır. Tanzimat döneminin ikinci bölümünde de realist akımın etkileri roman ve hikayede kendisini göstermeye başlamıştır. İlk realist roman Araba Sevdası Recaizade Mahmut Ekrem tarafından yazılmıştır. Bu bilgi de Tanzimat dönemi roman ve hikayeleri ile ilgili söylenebilir. İşlenen olaylar daha çok İstanbul dışında geçmiştir. Tanzimat dönemi roman ve hikayelerinin konuları İstanbul dışında değil, İstanbul'da geçmiştir. Dolayısıyla E seçeneğinde bilgi yanlışlığı vardır. Doğru seçenek E'dir.